Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Clash Royale'in yeni bölümüyle beraberiz ve bu bölümümüzde sizden gelenler, yani öneri desteleri bölümüne devam ediyoruz. Bu seriyi çok fazla atmıyordum arkadaşlar. Zaten bir 5-6 ay önce başlamıştım bu seriye. Bu oynatma listesini açık i kartına koyarım üstümdeki. 5-6 ay önce başlamıştım ama çok fazla atamıyorum çünkü herkes destesini kullanamıyorum. Bu da birazcık sıkıntı oluyor. Bu yüzden arkadaşlar kusura bakmayın, elimden geldiği kadar yapmaya çalışıyorum. Bugün 4 tane deste denizde arkadaşlar, bir tanesini hazırladım, 3 tanesini de ara ara ben tekrar edeceğim. Facebook sayfasından, Facebook sayfası olarak da açıklamada linkimiz mevcut. Onun dışında Clash Royale Türkçe Harun diye aratabilirsiniz ve Facebook sayfasından duyuruları, son haberleri oradan alabilirsiniz arkadaşlar. Anlık olaraktan orayı da aktif tutmaya çalışıyorum, onu söyleyeyim. Şu an 3000 civarında takipçimiz de orada var. Ya bu tarz önerileri oradan alıyorum çünkü YouTube'da çok kargaşa oluyor diyerekten bölümümüze başlarım. Hemen şu sandığı da açalım, belki 3 tane maçı kazanırız. Altın, Mega Dal Kavuk, Buz Ruhu geldi arkadaşlar. Bu arada içeride evet gerçekten mükemmel bir bağırtı var. Neyse şimdi ilk destemiz Sesim Elizade'nin böyle devli, binicili, Valkür silahşör, bu büyücü, savunma birimimiz var, 4.3 ve toplayıcımız var. Bakalım arkadaşlar 3900 3800 civarında neler yapacağız? Kupam birazcık düştü. Yani arada böyle yıkıp çıkıp düşüyoruz arkadaşlar. Bunlar olan şeyler. Dur, bakalım. Trifecta diye adam korkutalım mı? Sen başla. Hayır sen başla. Hayır sen. Bir şey diyeyim, adam iyi vurdu da. Şöyle bir şey var. Çok kötü oldu be. Vallahi çok kötü oldu. Bir tane mi vurduk ya? Of, büyücü ne güzel vuruyor da işte. Tam istediğim gibi değil ya büyücü. Bak bir tane geldi vurdu. Tokadı yapıyor. Tokat vuruyor gibi. Çat geldi kulağın dibinde. Bizim büyücünün yapıştırdığı sıkıntı değil ama. Hadi vuracağız. Bir tane vuracağız. Bir tane daha vur. Adamsın. Büyücü yalnız başına full canlı bırakırsanız arkadaşlar üzer. Vallahi çok üzer. Abiciğim. Reis iyisin be. Vallahi iyi hasar verdin ha. Yani az buz değil. Yalnız şimdi. Elimizi havaya vuracak kart yok. Bir bıraktırmadı ki toplayıcıyı toplayalım. Abi bırak da bir iksir toplayalım ya. Ama adam niye toplatmayacak? Aha. Bu tamamen benim hatam ya. Tamamen devi yanlış yere koydum. Harbi devi çok kötü bir yere koydum arkadaşlar. Allah Allah. Adam bize nefes aldırmadı ya. Bu bizim bir sonumuzun başlangıcı olabilir mi? Bir sonun başlangıcı mı yoksa?
Vay! Çok güzel comeback yapmadık mı burada? Lan cehennem kulesini kullanamadık be. Vallahi cehennem kulesini kullanamadık. Yok ya, bu adam bizi böyle iyisinden bir tokatladı arkadaşlar. Şimdi bak. Gel gel, bekliyorum. Tamam, sıkıntı yok. Barbarları var adamın ya. Yani gıcık. Alev topu da var. Böyle lanet bir destesi var ya. Bak alev topu atacak. Alev topu atacak ki alev topuyla vurabilirim diye düşünüyor. Bak biliyorum ya. Ben malımın oyunu biliyorum malımın. Ya bak gitti ona bir de neler yaptı ya. Üzme bizi kardeş. Güzel kardeş. Aldık mı lan orayı? Binici.
Your lips, it tasted like those cigarettes.
Binici. Sol tarafta avantajlıyız.
We'd go to bed in my arms, you're safe and sound.
Sen bir gel şuraya. Bir konuşacağız gel. Gel bir konuşacağız.
Wait to see what happens How far can we get if we sail
<laughs> Aa, dondurması vardı sanırsam. Kaybettik be. Abi ölme be. Abi uzatma be.
low? How far can we get
Şşt, şşt, şşt.
a little bit high, a little bit low?
Belki. Belki üstümüzden bir kuş geçer diyecektim ki. Geçirmediler o kuşu.
Still a little bit dumb, but I'm all in. Still a little bit young.
Ucundan be. Şimdi birazcık daha böyle sakin olsaydık, sol tarafa doğru yönelseydik olabilirdi ama iyi oyundu lan. Helal olsun be Kanon Slange. Vallahi helal olsun. Neyse arkadaşlar olsun. Fena değil de yani destede böyle bir tat eksikliği var sanki ya. Böyle sanki bir şey eksik ya. Ama bence iki tane atak birimi fazla mı desem. Neyse bir şeyler eksik ya. Valla destede bir şeyler eksik. Bakalım. İkinci destemizi deneyelim bakalım. Evet arkadaşlar, ikinci destemiz Yağız Arda Özkul'un. Böyle Prens Kara Prens, bir de binicimiz var. Havaya bir tane birimimiz var. Onun dışında böyle zehir falan yok. Böyle bir destesi var. Yani elimden geldiği kadar ilginç ve farklı desteler seçmeye çalıştım arkadaşlar. Yani aynı dev destesi ya da binici destesi değil. Yani kıvılcım destesi var içerisinde. Lavtası destesi seçmedim. 4 tane destemiz var dediğim gibi. Yağız arkadaşımızın destesi. Üzülüyor karşıdaki kardeşimiz, bakalım ona karşı neler yapacağız. İnşallah.
Bölebilir miyiz barbarları? Böldük, güzel. Yani en azından uğraşması gereken barbarlarımız olacak. Güzel bir tercih mi? Airfecta. Airfecta sesi alıyorum. Yıldırımın umarım yoktur. Ne diyorsunuz?
To see what happens next. How far can we
Öndekini dondurdu sadece bakın.
sail? A little bit high.
Vay be ya, kadan alırım ya, kadan alırım ya. Bak bak arkada silahşöre bakın bakın. Arkada silahşör cansız bir şekilde gidiyor ve kule, rakip maçtan ayrıldı yazısı mı vardı orada? Orada rakip maçtan ayrıldı yazısı mı vardı? Onu göremedim ben, bir dakika, öyle bir şey varsa buradan yapıştır gelsin abi. Yapıştır gelsin, yapıştır gelsin. Tüh be. Bence bize test ediyor. Elindeki bütün her şeyi atsın da ben geleyim diye düşünüyor. Ne var? Ne kızıyor? Allah top. Ne yapalım yani? Ne yapalım? Proyuz abi. Ne yapalım yani? Ben proyum. Ne yapayım yani abicim? Böyle destek kullanırsan tamam. Teşekkürler. Tamam oğlum, ben seni 3 taç diyeceğim. Zorlama. Tamam. Tamam lan, al o taç. Belki taç sandığı biriktiriyordur ya. Teşekkürler diyelim. Vallahi alsın. Al lan orayı. Al adamsın. Ben de 3 tacımı aldım. İkinci ordumuz o kadar güçlüydü ki adamı 3 taç. Adamı oyundan çıkarttırdı falan. Bunu da böyle başta yazayım arkadaşlar. Rakibi oyundan çıkartan deste. Rakip maçtan ayrıldı diye bunun screenshot'ını da atayım böyle falan. Şaka tabii arkadaşlar, bunlar espri. 29 kupamızı aldık. Yağız kardeşim gerçekten ordumla 3 taç yaptık. Taç sandığım da olacak bu arada. Güzeldi yani Yağız arkadaşım deste. Adam kaçtı. Adamı kaçırdık. Bakalım bakalım 3. destemizde neler olacak. Evet arkadaşlar, Mustafa Tuncel'in destesiyle beraberiz. Böyle devlerin aşkı büyük olur. Dev ve kıvılcım destesi gerçekten çok güzel kullanan desteler. Hani kullanan adam gerçekten çok hardcore kullanıyor. Ama ben kullanmayı bilmiyorum dev kıvılcım. O yüzden ama dev kıvılcımı seçtim. Çok istiyordunuz dev kıvılcım diye. Bir tane efsanemiz var. 4.4'lük bir deste. Vay be diyor. Neyine vay be diyor oğlum, beni tanıyor musun? Mega Blood da bizi izliyormuş arkadaşlar. Adam bizi izliyor. Gel lan buraya. Kıvılcım bıraktım. Sakiniz. Şimdi Mega Blood düşünsün. Roket, yıldırım gibi bilimum şeyler atarsan kavga. Şşt. Tamam. Of. Ne güzel atıyor ya. Görüyorsunuz değil mi? Kim önde?
Oy bravo be. Bravo ya, adam mükemmel counterladı arkadaşlar. Counterladı. İyiydi. Hani kardeşimiz gerçekten başarılı bir kardeşimiz. Başarılarının devamını diliyoruz. Buradan Mega Blood kardeşim. Bak. Herhalde yani o üçlü minyona ölmeyiz diye düşünüyorum. Yani üçlü minyon barbarlarım öldürmez. Yalnız bu çok kötü oldu. Biliyor musunuz? Hani neden kötü oldu diyeceksiniz. Aa, bizim böyle etrafına bir yığma politikamız vardı. Böyle etrafına yığalım barbarları bu işte diye düşünüyorduk. Adamsın, adamsın. İksir ver be. Abi iksir topla. Vuracak. Üçlü minyon, üçlü minyon, üçlü minyon. Mini Pekka, mini Pekka, mini Pekka gelmeden oraya akıyoruz. Akıyoruz, vuruyoruz, vuruyoruz. Vallahi vuruyoruz, vallahi vuruyoruz. İyi de vurduk yani gerçekten. Allah var. Engellemezsen kuleye var ya, biz 2 tane de vururuz, 3 tane de vururuz, 4 tane. Tamam neyse. Sakin ol, sakin, sakin. Teşekkürler dedi. Ben teşekkür ederim kardeşim. Megacım gerçekten çok centilmen adamsın. Buradan Mega'nın izleyicilerine ses... Al. Allah Allah. Allah Allah. Al abi. Okları vardı ama olsun. Ama olsun. Valkyrie vardı. Valkyrie'ni unuttuk. Valkyrie çok kötü oldu gerçekten bizim için. Fakat çarpmamızı kullanırız. Buradan çok tatlı bir şekilde. O orada bayağı öldü. Gerçekten iyi öldü. Tamam. Sıkıntı yok yani. Bence şu an sıkıntı yok. Gerçekten sıkıntı yok. Çarpmasını kullanacak. Hoppa. Teşekkürler kardeşim. Biz ikinci tacı alırız ya. Bence biz bundan ikinci tacı alırız abi. Alamaz mıyız? Olsun o zaman biz de kaybetmeyiz ya. Aa, bırak dalalım ya. Pisliğin lüzumu yok ya. Pisliğin lüzumu yok ya. Taç sandığı lazım. Aa, vuramadım. Neyse. Neyse arkadaşlar. İyiydi. Gerçekten güzel bir desteğiymiş. Ben ki dev kılıcımla oynayabilmeyen birisi olaraktan maçı kazandım ki dev kılıcına birazcık oynayabilen arkadaşlar çok iyi yerlere geleceklerini düşünüyorum ve taç sandığımızı açıyoruz ve altın geldi. Daş geldi. Efsanevi unutun. Oklar geldi. Top geldi. Barbarlar geldi. Zılaşör geldi. Çok güzel arkadaşlar. Bu arada kayda bakıyorum. Arada böyle sıkıntı oluyor mu diye de. Neyse arkadaşlar, son destemize, günün son destesine geçelim. Bir beraberlik, iki galibiyetle devam ediyoruz birlikteliğimize. Evet arkadaşlar, Fuat Küçük arkadaşımızın, Fuat Küçük arkadaşımızın gerçekten bence birazcık trole kaçan bir destesi ama olsun. Dev iskeletli bir deste, yani dediğim gibi farklı desteler denemeye çalışıyorum arkadaşlar. Dev iskeletli bir deste, cadılı bir deste vesaire, böyle değişik. Direkt kuleye giden birimiz yok. Savunma olaraktan hayvan gibi savunma yapabileceğimiz birim var ama direkt kuleye maalesef gidemiyoruz arkadaşlar. Bakalım biz bu hesapla, yani bu askerlerle direkt kuleye gidebilecek miyiz?
Her şeyin cevabı az sonra. Başla. Neye sevinirim biliyor musunuz? Hani böyle kalabalık gelsin böyle adam, tamam mı? Hani böyle çok kombolu gelsin. Biz onu yenelim. Onu çok isterim. Gerçekten çok isterim. De bakalım arkadaşlar. Of, bombacı. Bombacı. Bombacı nereye koydun Harun? Bombacıyı nereye koydun Harun? Bombacıyı nereye attın? Gittik resmen bombacıyı ölüme gönderdik. Cehenneme gönderdik ama olsun. Sıkıntı değil. O kadar yendik, biraz da kaybedelim canım. Her zaman biz yenecek değiliz. Clash Royale'de böyle arkadaşlar. Her zaman yenemezsiniz. Yenmemeniz lazım ki yani oyun biraz ilerlesin. Ama sen o cadıya vurdurursan o cadının iskeletleri senin kuleni kemirir. Oha, ne kadar vurmuş. Hayda. Alev topu, alev topu, alev topu. Alev topu. Aa, aramayın abi ya. Abi alev top. Cadımız da var. Cadımızı da unutmamız lazım. Cadı ve silahşörü bir yerlerden atmak lazım da abi nasıl atacağız? Nasıl combo yapacağız ya? Arkadaşlar yardım edin ya. Yardım abi, yalnız sen hala... Yalnız ben Valkyrie'yi niye o kadar geriden attım ki, değil mi? Değil mi eşek kafa? Değil mi, neden? Alırız orayı ya artık. Keşke kalsaydım be. Oo, ben best o vallahi var ya. O alev topu çok güzel değil miydi ya? Allah razı olsun. Alev topunu harika atmadım ya. Vallahi ben alev topuma bayıldım ya. Harbiden kendimi tebrik ediyorum. Vallahi alkışlayın beni arkadaşlar. Alev topu mükemmeldi. Kabul edin ya. Harbi kendime şaşırdım ya. Vay be. Ne alev topu attım be. Gitti gitti, kuleye gitti, kuleye gitti, kuleye gitti. Güzel. Güzel. Şu an çok atraksiyonluyum. Çok. Çok hem de. Lan iksir dolmuş. Vallahi bir şey değil mi? Ben gidiyorum ha. Ben gidiyorum dayı. Dayı ben git.
6. Yalnız adamın onu yerden engelleyecek hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok ve kuleyi alıyoruz. Adam yerden bir şey koymamış. Biz yerden koyduğumuz için harbiden bravo dedi. İyi oyundu. Bravo. Teşekkürler diyelim. Bu maçı da kazanıyoruz arkadaşlar. Fuat Kütük gerçekten desten biraz troll ama 3900 kupayı tekrardan çıkardı beni. Hani troll mülor abi işliyor mu işliyor mu der ya adam, işliyor mu işliyor lan ona bak diye. Adamın yani yerden benim <laughs> dev iskeletimi <laughs> savunacak hiçbir şey yok. Dev iskelet gidiyor, adam bakıyor bilgisayar başında, telefon başında. Yani adam çıldırmıştı. Bak lan gidiyor şuna bir şey yapamadık falan diye. Ama güzeldi gerçekten, hani bu rakibe karşı gelebilecek en iyi desteğiyle gittim. Çünkü dev iskeleti durduramıyorsun. Kuleye gidiyor, iki tane vuruyor. İki tane vurunca 300 hasar vuruyor, 350 hasar vuruyor. Bir de patlıyor abi. Kuleye gidiyor, pat 1400 hasar vuruveriyor. Ki arkasında bombacı açınca keza aynı şekilde. Güzeldi arkadaşlar. Fuat'ım gerçekten çok teşekkür ederim bu lav tazıcının haddini bildirdiğimiz için. Bu şekildeydi arkadaşlar. Dediğim gibi Facebook sayfasından bu öneri desteği arıyorum. Deste öneren 70-80 tane benim şu an video çekerken gördüğüm kadarıyla ki daha fazla oluyor. 200-300 görüyor. Öneren arkadaşlar teşekkür ederim. Dediğim gibi rastgele seçiyorum arkadaşlar. Bakıyorum böyle güzel eğlenceli desteleri seçmeye çalışıyorum. Aynı desteleri seçmemeye çalışıyorum. Çok meta desteleri seçmemeye çalışıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğlendiyseniz arkadaşlar videoyu beğendiyseniz memnun olurum. Ayrıca kanalımdaki videolardan haberdar olmak için aşağıdaki kırmızı abone butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok bakın. Hepinize iyi günler ve bay bay.